Dostlar, videomuza geçmeden öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz gündem takibi kanal ailesine dahil ve destek olmak için ücretsiz olan abone ol tuşuna basarak abone olmayı, videomuzu beğenip yorum yaparak paylaşmayı unutmayınız. Selam ve dua ile iyi seyirler. Koronavirüs ile birlikte dünya farklı bir frekansa girdi. Bütün özgürlükler kısıtlandı. Bir yere gidilemez gelinemez oldu. Hatta evin önüne çıkılamaz oldu. Para da ticaret de ittifaklar da gelecek algısı da şekil değiştirdi. Konu virüs olunca aşı olunca herkes çok farklı yorumlar yapmakta. Aşı olmak isteyen de var istemeyen de. Türkiye'de olay vatan hainliğine kadar geldi dayandı. Sağlık görevlilerinin elbette büyük fedakarlık yaptığı için canları yandığı için tepkileri son derece doğal.
Anlıyorum. Anlıyoruz.
Ancak aşı olmak isteyenler de istemeyenler de bazı adımları bilmeli. Belki içinden geçtiğimiz için farkında değiliz ama çağ inanılmaz hızla değişmekte. Herkesi peşine takıp sürüklemekte. Virüs çarşıdan mı çıktı pazardan mı çıktı tartışmalarına girmeyeceğim. Artık anlamı da yok. Zaten sosyal medya platformlarında aşıya karşı olduğunuz zaman aforoz ediliyorsunuz. Ben aşı ile 5G arasında bağ kuranlardanım. Bunu da bu konuyu çok iyi bilenlerden dinledim. Virüs tez aşı antitez, 5G ise sentez.
Açalım biraz daha.
1990'ların sonu gibi 5G Silikon Vadisi'nde görülmeye başlandı. Lockheed Martin ve IBM tarafından askeri teknoloji ile büyütüldü, hiç zaman kaybedilmeden. Mesela Hewlett Packard 5G konusunda ayrı düştü yolunu ayırdı. 5G ile bilinen bilinmeyen her detay Agilent Technologies ile yürür oldu. 5G ile ilgili tüm patentler, siber güvenlik duvarları, genetik mühendisliği, insan mikroçipleri veya başka konular da Agilent Technologies cephesine geçti. Ancak biz bilmesek de 5G denilen yeni rüzgarı büyüten geliştiren dünyaya sunan Lockheed Martin, General Electric ve BAE Systems'di. Bir de bunlarla ortak hareket eden Serco. Gördüğünüz gibi savunma şirketleri olmadan olmuyordu. Silah hep öndeydi. Crown Agents USA Inc. ile de bağlantısı olan Serco, Kraliçe II. Elizabeth tarafından kurulan İngiliz Nükleer Yakıtları, BNFL, tarafından kontrol ediliyordu. Aynı sahnede rol alan Westinghouse Electric Company, CBS Corporation tarafından British Nuclear Fuels Ltd yani BNFL'ye satıldı. BNFL nükleer santralleri özelleştirildi. British Energy de o tarihte BNFL'in ortağı oldu. British Energy ise Electricité de France tarafından satın alındı. Devam. 2000 yılında Serco ve Lockheed Martin, İngiltere'nin silah taşıma kontrolünü ele geçirdi. Ayrıca İngiliz Atom Silahları Teşkilatı'nın, AWE, 3'te 2'sini kontrol etmeye başladılar, 3'te 1'lik kısım ise BNFL'ye aitti. Önceki sene AWE, Urenco iştiraki UNICE ile Amerikan NM tesisinden zenginleştirilmiş uranyum ihracatına başladı.
Urenco İcra Kurulu Başkanı Steven Billingham,
British Energy'den transfer edilmişti. Bu transferde Highland Group önemli bir yol aldı. Sanırım Clintonlar ve Robert Mueller bu şirkete yakın isimlerdi. Neyse, gelelim Serco'ya. Bu şirket büyük bir gücü kontrol ediyordu. Birleşik Krallık'ta bir patoloji laboratuvarına sahipti. Avustralya ve Yeni Zelanda'da hapishaneler ve hastaneler işletiyordu. Ancak gelirinin büyük kısmı, üst düzey yönetici hizmetleri, SES üyeleri tarafından verilen ABD hükümeti sözleşmelerinden geliyordu. Serco, ABD hükümetinden yılda 15-20 milyar dolar alıyordu, 63 hava trafik kontrol kulesini işletiyor, Obamacare'i yönetiyor, şehir park sayaçlarını ve park alanları ile otobüs trenleri kontrol ediyordu. Ayrıca denizaşırı özel yatırım şirketi, OPIC kredilerini işletiyordu. Ancak Serco'nun sözleşmelerinin %75'i Savunma Bakanlığı ile yapılıyordu. İlginç olan ve çok bilinmeyen nokta burasıydı. İngiltere Merkez Bankası tarafından kontrol edilen Guernsey, Jersey ve Cayman adalarındaki offshore bankacılık merkezlerindeki ofisleri de Serco kontrol ediyordu. ABD ordusunun tüm şubeleri ve istihbarat servisleri için güvenlik sağlıyordu. Serco, Elon Musk'ın SpaceX ve Amazon'un OneWeb çalışmasının da içindeydi. 24 bin yeni uydu ile 5G sağlayacak olan Aerospace Corporation'ın ABD uzay programına katılmasını sağlıyordu. Serco ayrıca Bill Gates'in Millennium Vakfı ile de ortaktı. 1990'larda Serco, Birleşik Krallık, Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda ve ABD'nin Beş Göz İttifakı ülkelerine odaklanarak, hizmetlerini uluslararası hale getirdi. Listedeki 3 ülke yani Avustralya, Yeni Zelanda, İngiltere Buckingham tarafından kontrol ediliyordu. Serco ayrıca, tüm hava trafik kontrol operasyonlarının içinde vardı. Ortaklarıyla mesela Orta Doğu'da çok ama çok etkindi. Mesela Irak Sivil Havacılık Otoritesi'nin kontrolünü de ele geçirmişti. Bu, her türlü ticaretin kontrol edilmesi ve bilinmesi anlamına geliyordu. İnsan ticaretinden petrole kadar. Serco, CERN'in partikül hızlandırıcısı için teknik destek sağlıyordu. Hong Kong'daki North District Hospital'da nakliye hizmetlerini yönetiyordu. Beş göz ülkelerindeki askeri üsler için gerekli olanı yaptığı sır değildi. Serco bununla da kalmayıp Birleşik Krallık Ulusal Fizik Laboratuvarını yönetiyor ve ABD'nin Almanya'daki askerlerini de eğitiyordu. Serco ayrıca ABD iç güvenlik sözleşmelerine de hakimdir ve sık sık felaketler yaşayan Alaska, Hawaii ve ABD batı kıyısını kapsayan bölgelerden sorumluydu. Aynı Serco'nun uzmanlık alanlarından biri de DNA veri tabanlarıydı. Haliyle bu birikim beş gözde kim varsa hepsini birden kontrol etme ayrıcalığı veriyordu. Yani asıl göz Serco'ydu. Büyük göz de beş gözde oydu. Şirketin kendi belgelerine göre, 2025'e kadar İngiltere nüfusunda %70'lik bir azalma ve dünya genelinde benzer azalmaların yaşanacağı yazıyordu.
Evet, bunu şirketin belgelerinde bulmak zor değildi. Sır da değildi. Serco, iki İngiliz Hospitalier şövalyesi tarafından yönetiliyordu. Sir Roy Gardner ve Rupert Soames tarafından yani. Sanırım Rupert Soames Winston Churchill'in torunuydu. Bu iki isim de Crown Agent'tan 5'ye geliyordu. Serco'yu takip edenler hakkında kitap yazanlar sık sık şu vurguya takılıyordu. Kraliçe Elizabeth'in kocası Prens Philip'in, insanlığı yok edebilmek için bir parazit yeterli olabilir, sözünü temel olarak alıyordu. Söz söylendi mi söylenmedi mi bilmiyorum. Ama Serco'ya karşı çıkanlar buna yaslanmakta. Ve yine bu ağ üzerinden yorum yapanlar ısrarla 5G ile aşı arasındaki ilişkiyi masaya yatırmaktalar. Ki bakınca oyuncuların kim olduğu, ne kadar etkili olduğu ve ne kadar büyük bir gücü elinde tuttuğu belli. Düşünsenize 5G Silikon Vadisi'nde yola çıkıyor, ilk takılanlar silah sektörü, yani Lockheed Martin, General Electric ve BAE Systems oluyordu. Yanlarına arkalarına Serco'yu alıyordu. Türkiye'de bunların konuşulmadığını biliyorum. Benim gidişatı değiştirecek ne gücüm var ne yetkim. Ancak şeffaf olmakta hiçbir sıkıntı yok. Aşı elbette herkes için gerekli. Elbette bir umut. Karşıda değilim. Ancak arka planda olduğu iddia edilen ilişkilerin de bir masa etrafında konuşulmasında da fayda var. Konuşulmayınca bir gazeteci olarak bile ayak izlerini takip ettiğinizde ürküyorsunuz. Bence gri tonların içinde büyük sıkıntı yaşayan bugünün dünyası için bu açıklık şart. Aşılarla birlikte bir veri bankası olacak mı ve bunu kim kontrol edecek, sorusuna cevap vermekle başlayabiliriz. Dostlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızdan ayrılmadan önce hala abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğendinizse beğen tuşuna basmayı, video içeriği hakkında yorum yaparak paylaşmayı unutmayınız. Selam ve dua ile, yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.